İlk öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Leş kanalından ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar topluluk yapımı harita oynuyoruz. Yanında Fırat var. Hoş geldin Fırat.
Merhaba arkadaşlar. Haritamızın ismi Rising Co-op.
Aynen.
Evet, görevimizi söylüyorum. Uçaktaki herkesi öldüreceğiz. Metroyu kullanarak araba istasyonuna gideceğiz. Yani park yerine. Oradan bir araba çalıp kaçacağız. Görevimiz basit. Hadi gidelim. Bakalım dediği yazdığı kadar kolay mı? Evet, adamlar şimdiden ateş etmeye başladı.
Evet bakalım. bir, iki, üç.
Sen sol taraftan git, ben sağ taraftan gideceğim.
Allah kahretsin.
Saymaya gerek yok. Adamlar mal gibi önüme dizildi. Helal. Bizi satmadan önce koşuyor.
Neredeler? Arkadaşlar bu arada beş kere çektik olmadı ya.
Oğlum bu ne boktan bir silahtır lan. Helikopter patlatamıyor.
Hemen şöyle. Tamam. Jump nereye? Allah.
Yusuf motor yatıyor. Atla. Yanıyor lan, yanıyor.
Bu ne? Su sesi geliyor.
Aynen. Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Aha. Aha, first take it.
Şunu alayım. Hadi gel gidelim. First day.
Bekle bir şunu atayım. Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim Osman.
Dikkat et, burada adamlar arkalıyor seni.
Aynen.
Buradaki botlar normal counter botlarına benzemiyor.
Abi bu ne? Ölüyoruz ya. Hemen şöyle gidelim de.
Dikkat et, yanımızda adam kaybeder bence. Bot Celil. <laughs> Adama bak nasıl manevra yapıyor. Gavat ya.
Ha, bak şurayı patlatalım.
Bombayı kuruyorum. Bu ne lan? Ne biçim bomba bu?
Danke.
Üstünde duruyorum. Aa, ölmedim. Yaşıyorum. O neydi lan? Mermiler yanından. Bombayı yanlış attım. Neyse, en azından ölmedim. Allahu Ekber.
Abi.
<laughs> Bıçakladı ya.
<laughs>
Oh, gördü tabii beni öldürüyorlar adamlar.
Şunları da öldürelim.
Headshot at. O neydi lan bir şey? Çatışma çıktı.
Mermi bitti.
Sniper.
Hani?
Adamlar sniper bile koymuş lan.
Mermi bitti.
Baksana.
Oha. Orada mıydı sniper?
Ha, sniper oradaydı lan. Ananı. Dikkat et. Arkada mal var.
Abi oyun kasıyor, bir dakika.
Mala bak, ateş edemiyor.
Ben şöyle.
Heal'lenelim. Oh. Oğlum hemen rushlama la.
Allah kahretsin.
Oha.
Bela. Abi ölüyor. Bir yerden sonra.
Throwing. Adam sniper var. Oha. Şanslı kişi ona çıktı. Ne biçim sniper lan bu? Dikkat et adam var. Vur şu puştu.
Abi ama yalnız harita güzel. Allah.
Adamlar hepsi sana, sana uğraştığı için beni görmüyorlar.
Ne?
Heal'lenme yeri koymamışlar oğlum.
Bakalım. Ee, arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok şeyler gelmesini istiyorsanız e, like atarak belirtin.
Evet.
Bayağı bir emek var videoda.
Helal. Az kalsın dürtüyordu beni. Burada bekle. Kapı açılıyor. Slow motion.
Maşallah.
<laughs> Yeah.
Oh, oh, oh. Abi adam ölmedi, ölmedi, öl, öl. Ölsene, hala ölmedi.
Pompalı alacaksın oğlum.
Yani sen hala pompalı.
Zigzag, zigzag.
Abi öldü.
Helal. Adamın beyni yerinden. Oha, push. Ah, first aid'ci.
Burası gitti. <laughs>
Evet, alacak bayağı bir eşyamız var. Smoke neden alıyorum bilmiyorum var ya.
Smoke weed every day. Aklıma başka şey geldi.
Adam var. Oba.
Abi.
Adam var, dikkat et, flash atıyor.
Abi vurdum adamı A W P ile ölmedi şerefsiz pezevenk. Deagle skin'i, üstün Deagle skin'i.
Hack. Report. Report please.
Abi. Üstün A W P skin'imi görüyorsunuz arkadaşlar. Silver A W P skin'i.
Bak oğlum sana Crimson Cowboy gösteririm, çok konuşma.
Tamam abi tamam ya. Abi. Adamı görmeden ateş eden ilk Türk'üm abi. Dur dur. Tam kafasındaydı.
Buralarda varil var abi. Varil, adam olmayan yere varil koymazlar.
Dur la dur. La.
<laughs>
Adam çatışırken
P doksan.
nereye gideceğiz?
İçeriye gireceğiz.
Ha.
Evet, boss fight. Boss fight. Ağır silah al Yusuf. Ne kebap.
Ne ne gel.
Ben de alacağım.
Tamam. Devam.
Burada adamlar her yerde geleceği için sen beni koru. Ben de uçağa ateş edeyim. Evet. Kırmızı yerlerden uzak dur.
Tamam. Abi dibimde.
Adam vur. Oha ne? Adamlara dikkat et. Şuralardan geliyorlar.
Abi sen şurada şu uçağı tara.
Bak vuruyor bana. Öldürdüm lan. Öldürdüm lan. Çok kolay.
Uçağı. Abi.
Dikkat et. Oğlum Negev'le kafasına vuruyorum adamın, adam ölmüyor.
Abi N G Pro'suyum ben de ya. Kaç abi kaç kaç boşver.
Gel buraya. Buradan.
Girdim ben girdim.
Oha sen gitmişsin bile.
Açıktı kapı, girdim ben.
Herkes öldü.
Bu ne?
Şimdi düzgün bir silah alalım.
Bu ne bu? Jeddah.
Aha Jeddah.
Aa, Left dört Dead mi bu?
Left dört Dead ikiden.
Left four Dead'de. Bastım. Trene bin çabuk, trene bin. Oğlum trene bin çabuk.
Geldim.
Aa, aynı şey gidiyor. Half-Life gibi ya.
Ha. Şey, şeydeki tren lan Left dört Dead ikide. Her şey Left dört Dead ikiden kaçacak.
<laughs> Belki e, Left dört Dead ikide de olabilir.
Ama güzel yapmış. Adamın hakkını vermek lazım.
Aynen. Açıklama kısmında var artık.
Aa adam.
Allah akbar.
Abi inebiliyor muyuz acaba?
Acıma bunlara. İnemiyoruz.
İndim la ben neredeyse.
Adam orada engel. Baksana inmiyor. Gene adamlar geliyor.
Mermi bitti.
Ben hep varillerle öldürdüm.
Mermi bitti lan. Şöyle eğilime tutayım da. Ben arkadan böyle bakayım.
Abi adam zor yapmış ya.
Abi tren süper olmuş ya.
Her yerden adam çıkıyor. otuz dört ki, otuz üç kill var lan. Aa, bu ne lan, cehenneme geldik.
Allah.
Oyun çöktü.
Abi görüyor musun adamları?
Öl be.
Oha.
Adamda Negev var lan.
Bir yerden silah alamıyor muyuz ya?
Bizde daha Negev yok.
Dur ben.
Adam kaçtı. Trenin en arkasına gidelim. Negev.
Negev gitti mi?
Durağımıza geldik. Mi acaba?
Abi öldüm öldüm.
Adamda Negev var lan.
Mermi bitti. Mermisizlikten, fakirlikten.
<laughs>
Ben şurada eğilim bari.
Bir türlü gelmedik durağımıza.
Bu karakterler Inferno'da var değil mi bu teröristler?
Oğlum <laughs> trenin arkasına doğru gidiyorum la ben.
Ya ben neydim bari. Aa, ay,
Lan gidiyor. <laughs> Trenin içinden geçiyor.
ay burası herhalde.
Aha durağımıza geldik, iniyoruz.
İndim ben lan, indim.
Ben daha inemedim. Ha indim ben. Gel merdivenlerden yukarı.
Dın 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 dın.
Polisler her yerde.
Abi mermi yok. Mermi yok. Dur ben de vurayım. Vursan oğlum.
Öl bir birader öl.
Şu Deagle.
Adamı delik deşik ettim lan.
Heh. Mermisi var mı onun? Mermisi
Oha ne gevle. Evet.
Aa.
Trenden kaçtık, şimdi araba çalacağız Yusuf.
E, araba.
Düzgün bir silah al böyle. Ha, sabit çal, sabit ateş edebileceğimiz bir silah al.
Mesela M A K yedi.
Sprey yapmayı bilmiyorsan alma yani. Ben M P kırk dört alacağım. M P yedi. Hadi.
Dur bir dakika.
Abi araba süreceğiz lan Counter'da.
Şunu yenileyeceğim ben.
kırk iki kill.
Tamam geliyorum. Ana arabalar gözüktü bende.
Aynen.
Aynı arabaya binelim, aynı arabaya, aynı arabaya binelim.
Ortadakine mi binsek ya? Yok. Bak şu, şuna binelim, şuna gel. Bu askeri arabaya daha hızlı gider.
Aynen cip, cipe binelim.
Bu jip bu gitmez ya.
Bu askeri cipe binelim.
Gel.
Nasıl bineceğim?
Ben sürüyorum. Atla. E'ye bas.
Allah ya. Oha.
Abi. Çok zor.
Counter'da araba lan.
Lan çok zor. Gitmiyor.
Oğlum.
Oğlum ateş et. Abi.
Counter'da araba sürüyoruz anasını satayım.
Lan gitmiyor.
Tın tın tın.
Tabii Counter'da araba yok. Araba gitmiyor.
Abi ben bunları vuramıyorum ki.
Kamyon. Arabayla gidiyor.
Abi.
Binip çekiyor. Ateş edemiyor lan.
Tın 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 tın. Müzik de çok güzel ya.
Oha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi süper bir map ya. Hemen
Aynen abi ama dönmesi zor.
biraz müzik çok mu geldi sanki?
Dönemiyor. Lan adamlar çarptı. Oha ne oluyor? Ehliyeti kasaptan mı aldın lan?
Abicim bu nedir ya? Deagle alalım biz.
Çatıda sniper.
Hani? Oha.
Oğlum bu ne biçim lan? G T A dörtteki pro sürücüler modunu indirmiş gibi.
<laughs> Abi sesin çok az geliyor şu an oyun.
Lan indim arabadan. Oğlum arabadan indim lan.
Lan gel lan gel dur.
La.
Gel oğlum.
Oha adam beni vurdu.
E'ye bas çabuk. Sür.
Ateş et, ateş et.
Ateş edemiyorum.
Oğlum çok zor lan.
Silahım yok. Deagle'ım var tek. Oğlum.
Oğlum ne zor bir şey. Counter'da alıyorsun ya. Oğlum gitmiyor.
Abi.
Yerden silah alabiliyorsun haberin olsun.
Devam et sen, devam et.
Oğlum gitmiyor.
Abi arabadan vuruyorlar ama zırh gidiyor sadece.
Oğlum gitmiyor lan araba.
Oğlum sür hadi lan.
Sola çekiyor.
Oha.
Arka arkaya daha iyi kullanabiliyorum. Geri geri gitmiyor. Biraz geri. Oğlum çok zor lan Counter'da araba kullanmak. Aa silah var. Aldım bir tane. Lan araba. Oha oha yavaş yavaş. Adam gitmiyor.
Abi kasaba kasaptan mı aldın ehliyeti ya?
Ateş et.
Hani yola çıktık. Oh gidiyor.
Helikopter var lan.
Hani?
Çıkmıyor. Yokuş çıkmıyor.
Aha helikopter.
Abi hadi.
Yolu kapatmışlar ama biz de çıkamıyoruz.
Şuradan atlayacağız herhalde.
Çok.
Aynen. Abi rampa var, dikkat et.
Bu ne biçim?
Abi.
Oğlum ne yapıyorlar lan? Oğlum beni sürüklüyor.
Abi tabii koş, şurada rampa var, uçalım. U- uçalım böyle. Hadi.
Hassiktir.
Oha. Kazandık mı?
Kazandık. Kazandık.
Evet arkadaşlar.
Kazandık.
Bugünkü bölümde sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Gotta catch 'em all.